Ben yeşilden. Ben kendi kendime seçiyorum.
Haksızlık. Herkese merhaba arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar.
Bugün yeni challenge yapıyoruz.
Evet.
Şimdi
Ama hangi challenge?
şimdi göreceksin.
Wow.
Sandviç yapacağız. Ekmeklerimiz burada. Malzemelerimiz de burada.
Balonların altında bizim isimlerimiz var. Balonları patlatıyoruz. Mesela bana Meryem çıktı. O zaman benim sandviçimin içine koyacak malzemeleri Meryem seçiyor.
Haydi başlayalım.
Ben birinci olacağım.
Ben ikinci.
Ben de üçüncü.
Hadi Meryem.
Tamam. Mikail çıktı.
Hadi Mikail, güzel bir şey seç lütfen.
Hadi şimdi.
Hadi, hadi.
Ee, bu bilmiyorum, tamam, sonra bakacağım. Ee, bu, bu bilmiyorum ne demek.
Hayır, hayır, hayır.
Ee, tamam, domates hayır. Bu pasta süsü hayır. Pesto hayır. Meryem bunu istiyor musun?
Hayır, hayır, lütfen, hayır.
O zaman bunu veriyorum.
Hayır.
<laughs> Acılı ezme ama çok güzel kokuyor.
Aslında bence tadı da güzel. Fazla koyma, ağzın yanar. Şimdi benim sıram. Meryem. Hadi Meryem, lütfen bana güzel bir şey seç. Tamam.
Hmm.
Hayır. Hayır.
<laughs> Tamam, başka bir şey seçelim.
Mm-mm.
Hmm. Pasta süsü mü?
Biz pasta mı yapıyoruz ya? Hayır.
Tamam. Hmm. Turşu mu seçsen? Tamam, turşu.
Şey.
Ben yeşilden. Ben kendi kendime seçiyorum.
Haksızlık.
Haksızlık değil. Hmm. Hayır bu değil. Bir dakika. Ee, çok heyecanlıyım. Hayır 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 hayır. Tamam, bundan aldım. Ee, sandviçin içinde bol bol ketçap olsun. Tabii gelirse. Geldi.
Ben hiç sevmiyorum ketçap.
Ben seviyorum.
Ve yeniden ben.
Ee,
Hmm, peynir mi?
Hayır, hayır.
Bence pasta süsü acılı ezmeyle çok iyi gider ama hayır. Hmm.
Hayır.
Salam. Ne? Sevdiğini bilmiyordum.
Mis gibi. Çok koyacağım. Çok seviyorum. Bir tane daha.
Sevdiğini bilmiyordum.
Tamam. Hazır.
Kendi kendime seçiyorum. Hmm. Turşuyla. Kaşar peynir turşuyla çok iyi gider.
Hayır.
Bence gitmez.
Yok. Hayır.
Ya.
<laughs>
Ben.
Meryem.
Sen bana acılı ezme verdin. Ben de şimdi sana kötü bir şey vereceğim.
Bir şey olmaz.
Dal hardal.
Bundan. Çok güzel.
Seviyorum. Seviyorum, seviyorum.
Bu ne?
Bu acılı turşu. Çok sevdiğim için çok koyacağım.
Sıradan bir tanesini seçeceğim. Elis çıktı.
Meryem. Bence enteresan bir şey olsun. Hmm. Hmm. Bu çok kötü. Ben hiç sevmiyorum.
Evet. Hmm, mis gibi. Aslında fena değil.
Kırmızı balonları ya da mavi balonları hiç kimse patlatmadı. Hmm. Mikail.
Hmm, şimdi zamanı geldi. Çikolata. Biraz daha koy, çok az.
Mikail bak mavilerde hiç kimse patlatmadı.
Ya tamam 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 tamam. Evet, kırmızılardan patlatmış. O zaman mavilerden en sonuncu.
Hadi hadi.
Meryem. Heh. Oo, yeniden ben. Yes. Ben turşuları koydum. Ben ketçapı koydum. Şimdi buradan bakacağım. Burada istediğim şey yok. Aa! Salam. Hiç koymadığım için onu koyacağım.
Oldu.
Bunu mu seçeceğim? Kırmızı mı seçeceğim?
Neden hep Evet.
En sevdiğin rengi seç.
Ha, mor.
Oo, Meryem çıktı.
Kendi kendime. Hmm, ne seçsem? Turşu seçeceğim.
Evet, bence turşu güzel.
Bir, iki, üçüncü ve dördüncü. Hazır.
Hadi oyunu zorlaştıralım. Gözümüz kapalı oynayalım. Ben çıktım. Ben birazcık değişik istiyorum. Hmm, hiç sevmediğim bir şey.
Marul.
Marul.
Aferin aferin. Bu çok sağlıklı bir marul. Hadi daha çok daha çok.
Evet. Ama ben pek sevmiyorum.
Çekilin çekilin.
Bence mavi mavi.
Şu taraftan. Hocam. Bir, bir dakika.
Ben.
Meryem.
Hmm, güzel bir şey seçeceğim.
Hayır, hardal. Meryem lütfen ona hardal seç.
Mayonez.
Yes.
Aslında Meryem hardal e, seçseydi ben hardalı sevdiğim için yeniden üzülmezdim. Çok oldu. Acaba ne çıkacak?
Benim sıram.
Elis çıktı.
Hmm.
Hadi seç, kötü bir şey seç. Evet. Evet, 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 evet.
Tamam olur. Çok seviyorum.
Limon.
Limon.
Hayır.
Sık.
Daha çok sık.
Meryem daha çok sık.
Yok yeter yeter.
Daha çok sık. Tamam, çok sıktım.
Tamam.
Ne çıktı? Ben yeniden ben e, turşu koymuştu. Ketçap yok ya. Mayonez de yok. Ee, ben ee, ben muz koyacağım.
Ee, çok kötü mayonez. Tamam, fena değil. Zaten çikolata var. Zaten çikolata var içinde. Çok sağlıklı bir sandviç olacak.
Koy koy daha koy. Bak şurası boş.
Yok, hayır.
Şurası boş. Yes, işte bu. Hadi mavi patlat, mavi.
Mavi mavi mavi. Bir dakika şuradan bak.
En sonuncu nerede?
Ha! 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 Ha!
Ama benim ne sevdiğimi bilmiyorsun. Ha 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 ha.
Hmm.
Hmm. Yoğurt mu, pasta süsü mü? Hmm, pasta süsü mü, yoğurt mu? Hmm, yoğurt.
Bence ee, mayonezin yanında bu biraz kötü olmayacak. O yüzden koyuyoruz.
Daha fazla koy.
Hadi son tur yapalım ve sandviçlerimizi yiyelim.
Elis çıktı.
Hmm. Peynir. Üçgen peynir.
Tamam.
Benim sıram.
Evet. Tamam. Bakalım.
Hmm, son malzemem. Limon.
Şu kaldı. O yüzden bu.
Mikail'in sandviçi için son malzeme. Hmm. Pesto sos.
Ah, ben harbi pesto sos sevmiyorum.
Hadi daha fazla, daha fazla hadi.
Bir dakika.
Nihayet sandviçlerimizi yiyeceğiz.
Hmm, çok güzel.
Hmm. Daha çok böyle videolar ve challenge'lar görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun.
Ve like atın.
Evet.
Evet.
Ben sandviçimi pek beğenmedim.
Ve sandviçimiz çok güzel.